Şimdi sizlerle Sketch'teki otomatik ilişkilendirmeyi göreceğiz. Geometrik ilişkilendirmeyi biliyorduk. Şimdi otomatik nereden çıkıyor onu görelim. Bakın geliyorum ve bir çizgi çiziyorum. Bu çizginin direkt yatay olması, şey dikey olmasını zaten SolidWorks tanıyor. Sonra eğik bir çizgi çiziyorum. Bakın onun doksanına, yüz seksenine ve iki yüz yetmişine direkt bana ilişkiler vermeyi sağlıyor. Bu çizgileri herhangi bir yönde devam ettirirsem sonrasında ucunda yine doksanına, yüz seksenine vesairesine ilişki veriyor. Ve dikkat edin, mouse'un ucunda da buna dik olduğunu belirtiyor. Ben bu ilişkiyi bitirdiğim zaman çizgi çizmeyi bırakırsam artık bu çizgiyi istediğim yöne çekeyim. Sürekli bu diklik ilişkisini koruyacak. Bakın siz vermemenize rağmen burada aslında bir diklik ilişkisi var. Anlatabiliyor muyum? Eğer herhangi bir çizimde bir çizgiyi seçerseniz, bakın bunu seçtim ve yeni çizgiyi çizmeye böylece girdim. Bütün ilişkileri buna göre veriyor. Bakın tam orta dikmesi, tam bunun ucuna dik ya da rastgele bir noktadan başlıyorum. Ve dikkat edin, nereden başladığım hiç önemi olmadan bu sefer buna paralel çiziyor. Çoğu kişi bunların rastgele çıktığını zanneder. Böyle komik bir durum var. Hayır, son seçtiğiniz unsura göre çizgi çiziyor. Bunun benzer bir uygulamasını görmek isterseniz şöyle yapabiliriz. Bakın dikkat edin, geldim bir daire çizdim. Diyorum ya, SolidWorks hocaları SolidWorks bildiğini sanıyor. Bunların bilmedikleri için tesadüf olduğunu düşünür. Ve geldim. Bakın rastgele bir daire çizeceğim. Görüyor musunuz? Daireye ilişki verdim. Ve işin ilginci çizgi hep başlangıcında buna tanjant kalıyor. Nasıl yaptım? Tekrar izliyoruz. Geldim daireyi çizdim. Dairenin komutundan çıkmadan, yani daire seçiliyken gelip line komutuna girdim. Ve gelip dokunduğum zaman buna tanjant ilişkisi veriyor. Bakın çizgi nereye giderse gitsin sanki bir ipmiş de bunun üstüne sarılıyormuş gibi hep bunun tanjantında kalıyor, görüyor musunuz? Ve nereye çizersem çizeyim hep bunun tanjantında devam ediyor. Bununla ilgili size ilginç bir şey daha göstereyim. Yani bu tanjantlığı istemiyorsunuz diyelim. Geldim daireyi çizdim. Line komutunu aldım. Yine buna tanjant gidiyorum. Bakın hep tanjant kalıyor. Eğer geri dönüp başlangıç noktasına bir kere dokunursanız bu sefer sadece doksanı ve yüz sekseni çıkacak. Herhangi arada bir değere de gidip çizebilirsiniz. Bakın artık etrafına sarılmıyor, üstünden geçerek gidiyor. Görüyor musunuz? Dolayısıyla çizgileri çizerken de otomatik ilişkiler yaratabiliyorsunuz. Benzeri mesela şu durumda da mevcut. Geldim bir kare çizdim ya da dikdörtgen çizdim. Sonra geldim bunun merkezinden gelip buraya bakın dokundurup teğet ettirdim zorla. Ve sonrasında ben istersen bunu yukarı doğru çekeyim. Bakın o teğetliği hep koruyor, görüyor musunuz? Alt tarafla etmedi ama üst taraf o teğetliği koruyor. Ve parça uzasa büyüse dahi veya ben bu dikdörtgeni tamamen şu kenarını tutup taşısam dahi Görüyor musunuz? Bu ilişkiyi koruyor. Dolayısıyla bunlar otomatik verilen ilişkiler. Sketch'teki otomatik ilişkilendirme, ilişkilendirme konusu bu kadar. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.